Merhaba arkadaşlar, ben Gece Gündüz Oyuncu Ekim'den Fightman. Allah Allah. Bugün ne oynuyoruz? War Thunder oynuyoruz. War Thunder nedir bilmeyenler için? Uçak simülasyon oyunu. Uçak simülasyon savaş oyunu. Uçak savaşları var yani. 5 farklı ülke var. Hepsinin ayrı uçakları var. Ben Almanya'dan gidiyorum. Hem Almanya'da 5 slotum var. Hem de 3 tane uçağım var. Yani bu planörlere göre gelişmiş 3 tane uçağım var. Gerçi bu da planör ama iyi planör bu. Yani çok iyi olmasa da iyi planör. Seviyeme göre 4. seviyeyim. İlk önce bir oyundaki uçakları anlatayım. Araştırdan ülkelerin uçaklarına bakabiliyorsunuz. Böyle ben mesela FV 190A1 diye bir küçük bombacı uçaklardan birini istiyorum mesela. Oyunda çok çeşitli silah var. 200 küsür uçak var oyunda. Silah dedim, pardon, özür dilerim. 200 küsür yani uçak var. Belki 220 küsür, bilmiyorum tam. Ama 200 kesin vardır. Şimdi bu 50 kiloluk bombayı ne yapayım ben ya? İki tane top var gözüküyor, anasını satayım. Top yok. Atamıyorum. Mal mı oğlum bu oyun? Ama çok güzel oyun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi tarihi değil de hızlı savaşlardan. Şöyle bir arama yapalım. Saate bakayım ben. Çoktandır kanala video koymuyordum. Zaten abonem de yok. Bunu açıklamama gerek yok herhalde. Ama çoktandır koymuyordum. 2 abonem vardı. İkisi de gitti. İnternetim yoktu, o yüzden koyamıyordum. Şu anda koyuyorum. You with me, you with me, with my. Vay be, dün de Madrid maçı vardı. Şu yeni büyük uçağı deneyeyim. Madrid Münih maçı vardı. Madrid 1-0 aldı valla. Çok üzüldüm arkadaşlar. İddiaya girmiştik. Ben Bayern Münih alır dedim. Başladı oyun. Ben Bayern Münih alır dedim. Real Madrid aldı. Ona üzüldüm çok ya valla. Salak ya. Mal valla mal. Kendi kendine düştü geri zekalı. Öldü, köpek gibi geberdi. Aa, bu manevra yapamıyordu da. Of. Öküz gibi, ayı gibi bir tane uçak bu. Hayvan uçağı bu. Mal uçak mal. Göt gibi uçak. Kocaman manevra yapamıyor bu. Ama çok pis tarıyor. Çok pis tarıyor, söyleyeyim onu. Ses çok mu ya? Oyun sesi çok mu ya? Vallahi bana öyle geldi, biraz kısayım ya. Ay. Arkadaşlar böyle de bakabilirsiniz, böyle de bakabilirsiniz. Ben bunu tercih ediyorum.
Come with me. Şunu yakalamaya çalışacağım. Ya bunun topu var diye gözüküyor. Topu yok ya. Ah, yakaladım seni. Vallahi yakaladım seni. Hadi bakayım düş artık. Çüş be. Evet, o da benimle aynı uçak. Oh be, düştü. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli ya. Vallahi çok eğlenceli. M, C, o benden hızlı. F2, A, F1, M, o da olmaz. P mantıklı. Hah, Blenheim'a saldırabilirim. Ne oluyor lan? Aha, arkama geçmiş pezevenk. Lan arkamdan. Pezevenk. Bak ya, arkama geçmiş şey çocuğu ya. Küfür etmek istemiyorum, illa ettirecek ya. Ah, I-15 var orada. Hızlı uçak ama tararsam öldürürüm. Şuradan şöyle bir deneme. Aha değdi, vallahi değdi. Yok, değmemiş. Değdi diye gözüküyordu ama değmemiş. Orada mı lan o uçak? P36. P36 da güçlü ya. Allah hızlı uçuyor. Benimkine göre hızlı uçuyor. Ah. I-15 F2A anasını satayım. Basarsam I-15 uzaklaşıyor. Ah yok. Üf, dön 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 dön, çabuk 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 dön. Çok yanlış bir şey yaptım. Ama benim arkamda Tarret de var. Tarret çalışmıyor anasını satayım. Niye çalışmıyor onu anlamadım. Mermi mi yok acaba? Çok sinir bozucu bir şey. Ah şu hadi. Anasını. Ya bu hızlı ama ya. Bana göre çok hızlı ya. Benimki ayı gibi, destan gibi uçak anasını satayım. Ben bunu nasıl yakalayayım? Ay, baksana ya, manevralara bak lan. Ben o manevrayı... Lan ben bir tane manevra yapayım derken adam 10 tane manevra ediyor. Benim uçakta iş yok. Kötü. Ah, taret çalıştı. Anladınız kim taret? Adam gibi tarasana göt. Tara lan. Neyse, değdirebildik bir tane. Uuu, füze yolladı pezevenk.
Arkadaşlar joystickle oynanıyor. Joystickle de oynanıyor. Klavyeyle de, ben şu an klavyeyle oynuyorum ama joystick'im de var. Herkes joystick daha güzel diyor. Joystick'i de deneyeceğim. Uf, ıska geçti valla. Ben oraya inerim. İnerim ben oraya. Oo. Oo abi olmuyor. Ha benim füzem yok ya. Topum yok. Tara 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 tara. Hadi be. Düşmedi. Taret göt gibi tarıyorsun yemin ediyorum. Göt gibi tarıyorsun. Bir boka yaramıyor şu taret. Ben şu Ju-87'yi bir alayım da. Ananı bacını. Yakıt sızıntısı varmış. Ama yavaş. Şş, oo beyler. Yakıt sızıntısı var da. O 30'dan aşağı düştü mü sıçtık. O yakıt sızıntısı. Yavaş yavaş düşüyor ama yani. Buraya dönmeseydim iyiydi. Şöyle dönüp öyle iniş yapmam lazım. Oo abiciğim yavaş yavaş. Oha hayvan çüş. Göte bak. Nasıl tarıyor ya. Ananı sik. Yuh Buffalo da vurdu hayvan ya. <clears throat> Ju 87 al. Ha bu da düştü mü kaldık planörlere. O da düştü mü sıçtık. Evet aşağı doğru bir pike atayım. Arkadaşlar hızlanmak için böyle aşağı doğru basarsanız dümdüz buna pike deniyor. Oyunda bir Türk yazarsa pike yap diye. Anlayın. Acı. Evet pike. Tamamdır, güzel pike. 800'e kadar çıktık. Çok güzel. Bakalım bilgisayar mühendisi olabileceğiz mi? Vallahi bilgisayar mühendisi olmak istiyorum ama. Dur bakalım. Olabileceğiz mi acaba? Acı biri gelmesin buraya ya. Dur bakayım. Motoru bunun arkadaşlar güzel çalışıyor. 110 hani web en hızlı demek %110'la da çalışabiliyor.
Sil bil. P26 F2A. F2A'yı alabilirim. 500 kiloluk 30 tane bombası var bu uçağın. Hayvan gibi bombası var 500 kiloluk. Hem de 30 tane. Hadi şunları bir tararsak. Ben onlara bomba atacağım. Tutmuyor o şey, çok uzak. Gitmiyor oraya kadar. Ah ah. Olmadı. İstediğimi yapamadım. Ya patlattı pezevenk ya. Ben patlatacaktım onu. Tara abi, tara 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 tara. İndirdim. Uf. Evet, çok güzel. Şu anda hiçbir hasarımız yok. Ama alabiliriz. Arkadaşlar bu oyunda kötü olmanıza rağmen siz bir seviyelik uçak olun, planör olun, karşınızdaki jet olsun. Yine öldürme şansınız var. Nasıl mı? Pilotu vurursanız öldürürsünüz. Yani öyle şanslar da var. World of Warplanes'ten artısı bu. World of Warplanes'te öyle bir şey yoktu. Uçağın canına bakılıyordu. Ama tabii ki pilotu vurmak da öyle her yiğidin harcı değil. Tam radyatörü değiştir abi. Kompresör, iskelet. Anayı değiş. Araştır abi. Ya bu uçak çok istiyor araştırma. O yüzden bayağı bir uzun sürer bu uçak. Ama çok güzel uçak. 623 ile basıyor. 2.80 hasar veriyor. İki tane topu var, füzesi var yani. 3 13 kilometre yukarı çıkabiliyor. Dönüş süresi 21 saniye. Benimki 32 saniye. Mal gibi dönüyor. Orospu çocuğu mal gibi dönüyor. Bu 42 saniyede dönüyor. Bu hepten kötü. Yani şu an uçaklarım bok gibi. Uçakları bok götürüyor diyebiliriz. H12'nin önceki uçağı H12 V5. Aman bu kötü ya, ben bunu sevmiyorum. Çalma daha iyi. Direkt şu FB'yi araştırsın.
Aslında bu da 4 tane topu var. 468'e basıyor, 30 saniye dönüyor. Maksimum 4.9 kilometre çıkıyor. Bir saniye patlama kütlesi. Aslında bu da güzel ya. 11.000. Ama ben bunu araştıracağım. Bu daha güzel. Buradan MiG 15 bis'e çıkıyor. Bu manyak bir şey arkadaşlar. Ama tabi alması da manyak bir şey. Ta 152'nin anasını ben ya. BF 109 bunlar da iyi arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. BF 109'lar. G10 BF 109 en sonki. Heh. Şu çok güzel özellikle. Hadi bakalım bir tane daha oyuna girelim. Ay, ümit mi? Şarkı yok mu ya? Benim telefon da bozuldu. Şarkı açardık ya. Aman. Haydi. Haydi bakalım. Arkadaşlar oyun Rus yapımcı tarafından yapılmış. O yüzden Almanya biraz hor görülmüş. Yani Almanya uçakları bu kadar kötü değil. Belki de 2. Dünya Savaşı'nın en iyi uçakları Almanya'daydı. Ama işte Rusyalı bir yapımcı yaptığı için biraz Almanya'nın gücü düşürülmüş. Yani Rusya'da da bir kayırma var. Kayırma söz konusu. Yani tolerans verilmiş. Ne desem ne desem. Of, çok güzel bastım be. Şöyle aşağıdan aşağıdan gidelim. Kötü hava bağlantısı diyor lan. Ne oluyor lan benim internete? Ben Bomberman'im. Böyle aşağıdan aşağıdan biz gidelim. Vay, bu haritayı seviyorum ben ya. Çok güzel harita. Böyle yapmak da var uçağı. Lan hızım düştü, Allah kahretsin ya.
Şuraya bomba bırakırsam. Yok, şuraya değil. Burayı pike yapıyorum. Oh. Tamam, güzel. Şimdi şu tepeyi açacağız. Kaldır burnu. Kaldır burnu. Aferin. Evet, şuraya bombayı bırakmam lazım. Lan bomba bırakılmıyor, Allah belanı versin ya. Amına koyayım ya. Bomba alanını göstermedi şerefsiz. Ama patlatacağım ben sizi ya. Tam bu patladı zaten. Ne ananı sikeyim. Pardon, küfür ettim. Hoppa. Arkama geçmiş pezevenk. Lan sen mi tarıyorsun beni orospu çocuğu? Geber lan. Adama bak, bana sıkıyor. Göt. Sen kimsin? Amına kodum oğlum. Silah tutukluk yapacak şimdi ya. Ölmedi ananın. O benim. O benim hacı. Ananın bacını sikeyim. Gel lan buraya. BF10 gel gel. Gel gel, siktir seni gel. Benim adamım olsa da orası benim adamım ateş ediyor ya. Geber lan. İpne. Gel gel. Gel, seninle işim bitmedi, gel. Dön dön. Gel oğlum sen gel buraya ya, korkma. Bak bak, korkudan sıçtı altına. Pezevenk. Vurdum. Daha fazla yapmam da puan gitmesin. Bak şimdi ya, gelen geçen ona gidiyor ya. Mal mısınız abi siz ya? Hah? Lan o benim pezevenk, vurma ananın başını. Benim adam bana vuruyor ya. Pezevenk ya. Lan gel buraya bak, ananı bacını yaptırtma. O benim lan. İpne. Al işte, silah tutukluk yaptı. Tamam, doldu şimdi. Dön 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 yavaş ananın bacını. Oğlum yine kas yattı şerefsiz ya. Al işte. Üçüncü KS. 3 tane asist oldu anasını satayım. 3 asisti ben nereme sokayım?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ah be. Dön bu tarafa ya, bu tarafa. Bak orada bir tane Ju-87 var. Aa, planör var. O planöre yetişemiyorum ama ben. Fulle bas. Fulle bas. Bak ya. Abi planöre yetişmem lazım. Mecbur. Vuramıyor salak. Aha vuracak şimdi. Oo, kanadı deldi. Kanadı deldi, düşüyorum. Düşüyorum. Bak hala ananı. Lan kanat kopacak. Tarıyor hala ya. Ananı bacını başlattırma lan. Orospu çocuğu lan. Lan benim adam ateş ediyormuş. Gel lan buraya. Gel gel. Ha bak şimdi geldi bir tane düşman. Al tareti. Al tareti. Nerede o pezevenk? Yok. Taret almayı unuttuk. Taret vardı bizde. Şimdi buraya bomba bıraksam. Tamam, biri gitti. Ha, iki kişiye de zarar vermişiz. Güzel oynuyorum ya, güzel güzel. Hiç ölmedim. Bir tane uçak düşürmem lazım ama ya. Lan alırım tareti şimdi bak. Kızdırma beni. Nerede o? Yok. Bak şimdi bak hala vuruyor. Anın. Anın. Heh. Nerede o? Nereden tarıyor pezevenk? Sen misin lan? Göt. Yo. Oğlum kim tarıyor beni? Ananı bacını ya. Bunlar tarıyormuş. Dur lan, bomba dolacak şimdi, dur. Dur dur, bekle bekle, bomba dolsun bekle. Accelerator arkadaki delinmiş biraz. Çok uçaklıktan çıkmış anasını satayım. Tamamdır, bomba doldu, gel hacı. Gel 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 oğlum. Sen sataştın ya bana. Siktirme beni. Aslında burayı bombalamak daha mantıklı. Hepsi daha yakın. Buradakiler uzak birbirine. Bak şimdi ya, arkaya gel derine. Hayır. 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 Ananı. Bombayı bırak. Bombayı bırak. Anam. Salak ya.
Bırak bombayı. Tamam, birini imha ettim, düştüm ben. Patladı. De. Marcolino patlatmış. BF 110. Adam gibi iki tane uçak var zaten. Bu Marcolino nakitli makitli ama sözde. İşte öylesine nakitli. Bu kadar hızlı dönüyor muydu ya? Vallahi iyiymiş. Ama dana gibi uçak her yerden vuruluyor. Kocaman uçak. No, roket atmıyor ya. Şş, hava. Şu deniz birimlerini çökertsem mi? Neyse ben deniz birimleriyim. Ya ben uçak düşürmek istiyorum. Sikerim deniz birimini ya, hadi. Uçak düşüreceğim ben. Kocaman şey düşürür herhalde. Bunun 500 ile basması lazım. Hadi bastır. Bir pike attım mı bu basar. Bak şimdi manyak basıyor. Bu kadar büyük uçak bu kadar nasıl basıyor ben anlamıyorum. Çok güzel refleks ya. Ya bu uçağı uçurmak çok eğlenceli var ya. Beyler harbiden oynayın bak, çok eğlenceli bir oyun. Şu uçağı uçurma fizikleri yeter ya. Bir pike daha atacağım. Özellikle şu pike yapmak çok eğlenceli. Mükemmel bir pike. Uf, motor sonda çalışıyor. Yalnız uçak benim önceki maçlardan hasar almış herhalde. 500'le basmıyor. Manyak tarıyor ya. Harbiden manyak tarıyor. Hastasıyım şunun taramasını. Dön lan kazma. Oo, ağaç varmış. Ağaca gömüyorduk. Neyse şunlara gidelim. Çüş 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 çüş. Sakin olun. Al işte bitti. <laughs> Ya. Adamın arkasına geçmiştim. Ben onu düşürdüm ya. Ya bir tane uçak düşüremeden biter mi maç ya? Of. Çok sıkılıyorum. İşte oyun böyle. Dur bakayım ne kadar gelişmiş. Tamam al.
Ne ana 7 mermi. Sonra kaplama değişimini alacağım. Biraz boyayayım şunu. 1259 daha çok var. Ama müthiş uçak. Garantisini veriyorum yani. Harika uçak. Arkadaşlar oyun gördüğünüz gibi çok eğlenceli. İkinci bölümü gelecek. Şu an o level atlamayı da daha çok var. Daha 4 levelim, 5 level olayım da. Daha level atlamaya çok var gördüğünüz gibi. Bir dakika, ben şu füzelere bakacağım. Niye füzem yok benim? Salak mısınız? Mal mısınız siz? Füze niye koymuyorsunuz? Çok az kalmış. Dördüncü tier. Yeni 20 milimetrelik toplar. Top mop var ya. Ama atmıyor. Kodumun malı atmıyor. Bomba 50 kiloluk bombayı ne yapayım ben ya? En az 500 olması lazım evrensel. Marcolin'e bakalım. Marcolin kazma. Evrensel iyidir. Makinalı tüfek. Arttırıyor. Ju 87'ye bakalım. Kustomizasyon, silahlar, silahlar. Bunun da silahı yok. Ha, 500 kilogramlık bombası var. Makinalı tüfek iki tane, bir tane taret. Gövde tamiri, kanat tamiri açık, radyatör değişikliği. Motor değişikliği. Bunda bayağı ilerletmişim. Ju 87 B2'yi bayağı ilerletmişim şu an. İyi yani. Durumu iyi. 50 kilo bomba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun eğlenceli bana göre. Oynayabilirsiniz siz de. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Gece Gündüz Oyuncu Ekim Fightman.